Merhaba sevgili izleyenler. Bebeğiniz için doğumdan itibaren kullanabileceğiniz hem uyumasına yardımcı bir beşik hem de mama sandalyesi olarak kullanacağınız Kraft Dondy Beşik ve mama sandalyesi. Beşik olarak doğumdan itibaren 15 kiloya kadar, mama sandalyesi olarak 3 yaşa kadar kullanıma uygundur. Uzaktan kumandalı çalışma sistemi, 16 değişik melodi ve ses yükseklik ayarı mevcuttur. 3 farklı zaman ayarlı ve 4 farklı hızda sallanabilme özelliğine sahiptir. %100 pamuklu yıkanabilir kumaş, geniş oturma yeri ve sırt dayanağı, istenildiğinde çıkarılabilen mama tepsisi mevcuttur. Özel fren sistemli tekerlekleri ile kaygan zeminlerde bile maksimum güvenlik sağlar. Bebeğinize rahat bir uyku uyutmak ve yemek yedirmek istiyorsanız Kraft Dondy Beşik ve mama sandalyesi. Çünkü hayat bebeğinizle güzel.